Değerli izleyicilerimiz, bugün canlı yayında nikahımız var. Ee, ama onlara bir sözüm de var. Düğün ilerleyen zamanlarda inşallah içimize sine sine yapacağımız bir eğlence, düğün sözü verdim. Şimdi bugün canlı yayında onların nikahı kıyılacak. Çok bile beklediler. Bakalım bugün bu stüdyoda nikahla birlikte ne sürprizler olacak? Önce gelinim ve damadım Nergiz ve Turgay gelsin. Nergiz maşallah.
Sağ olun.
Çok güzel olmuşsun bebeğim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Allah'ım mutlu etsin. Turgay, çok beklediniz biliyorum.
Amin.
Evet abla.
Ee, ama biraz önce e, içeriden duyabildiniz mi bilmiyorum. Size sözüm var. Yani burada gerçekten eğlencenin en güzelini size yapacağım. Söz veriyorum.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ama içinde bulunduğumuz durum, ben bir çocukları bir evlendireyim de. Çünkü çok beklediler. Nergiz üzülüyor, Turgay üzülüyor. Turgay diyor ki abla işime gücüme bakacağım, işim var, gücüm var. Önce nikahımızı bir kıyalım da, resmi nikahımızı. Çok zor geldiler buralara kadar. Bugün çok büyük sürprizler yaşanabilir bu stüdyoda. Evet, şu stüdyo neler gördü? Çok büyük savaş verdiler ikisi de.
Evet ablacığım.
Çok.
Çok zor günler çekmişim. Ben şurada bir şey söylemek istiyorum size.
Hı.
Sizden Allah razı olsun. Size çok teşekkür ederim.
Canım benim.
Bütün ekiplerimize çok teşekkür ederim. Mücadele ettim. İki senedir rızasını almaya çalıştım. Ama ne yapsam bile yaranamadım. Şimdi kendileri bilir, suçları kendi. Ama Seda ablacığım sen benim anam yerinde anam oldun.
Ay canımsın ya.
Onun için sizin elinizden öpmeyi.
Ya yok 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 yok. Canımsın canım. Canımsın. Ne mutlu bana, ne mutlu bana. Ne mutlu bana. İnşallah iyi olacak. Sürprizimiz var. Çocuklar bugün çok buruk oturuyorlar. Turgay üzgün.
Nergis üzgün. Nikah şahitleri Ahsen ve Şükran olacak. Kimlerin olmasını isterlerdi acaba? Değil mi? Aile büyüklerini isterlerdi. Bizi de aileleri yerine koyuyorlar sağ olsunlar. Biz de onlara elimizden geldiğince sahip çıkıyoruz. Şimdi kapı açılsın. Turgay'ın abisi Turhan ve Nergis'in eltisi Tuğra. Hoş geldiniz. Turgay abindi değil mi?
Hayırlı olsun abla. Hayırlı uğurlu olsun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Turhan yine dayanamadı. İki elti bir sarılın bakayım. Tuğra ve Nergis. Hadi. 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 Siz eltisiniz. Siz aileyi bir araya getirirsiniz isterseniz.
Hayırlı olsun. Sağ ol.
Tuğracığım çok sevindim.
Hoş geldin.
Turhan çok sevindim gelmenize. Peki e, ister misiniz nikah şahitleri koltuğuna oturmak?
Kendileri bilir abla.
İster misin?
Yani bizim için hiçbir mahsuru yok abla yani.
Nergis ister misin?
İsterim tabii ki.
Tamam. Müsaade eder misiniz? Geçin çocuklar.
Çok özür dilerim abla.
Ben böyle görmek istiyorum çünkü. Nergis.
Teşekkürler.
Otur annem. Hı. Şu an iyi misin? Rahat mısın? Şimdi burada olmasını istediğim ve onu ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Benim canım hemşerim. Dobra kadın, dürüst kadın. Ama ne yaptık, ne ettiysek onu yola getiremedik. Şu an bugün söyleyecekleri bizim için çok önemli. Dört buçuk G ile hemen Sivas'a bağlanıyoruz değil mi? Sivas'ta benim hemşerim Tamam Hanım'a bağlanıyoruz. Tamam Hanım. Bak diğer gelinin Tuğra burada. Diğer evladın Turhan buradalar.
Turgay'a destek vermeye, Nergis'e destek vermeye buraya geldiler. Ben de rica ettim, nikah şahitleri olur musunuz diye. Siz uygun görürseniz oluruz tabii dediler. Çok mutlu oldum Tuğra'yla Turhan'ın gelmesine. E, sen de bak bu çocuklar birbirine bugün bu yakınlığı kurmuşsa sen de bir, bir şey yapman lazım. Tamam hanım.
Seda Hanım, e, tabii ki kardeşine bir şey diyemem. E, gitmiştir. E, yolda bana haber verdiler oraya gittiklerini. Ama evde haber vermiş olsalardı kesinlikle izin vermezdim.
Turgay, annene bir şey söylemek istiyor musun?
Tuğra beni yolda aradı.
Abla ben anneme zaten şimdiye kadar yani kendimi ifade etmek için her şeyi söyledim. Ama hep bir şekilde üzerime hep bir şeyle geldi. Yani hep bir bahaneyle geldi. Bütün sorunlarına çözüm üretmeye çalıştım. Birini çözdüm, başka bir şey önüme çıktı. Birini çözdüm, başka bir şey çıktı. Artık ben de yani sonu yok yani bunun sonu olmadığını anladım. O yüzden bu yani daha fazla da çabalayamadım açıkçası.
Tamam hanım. Duyuyor musun beni?
Duyuyorum Seda Hanım.
Ne hissediyorsun şu an? Burada herkes çok duygulandı.
Şu an vallahi çok, ben çok üzücü bir gün geçiriyorum. Ben oğlumla
Sen ne zaman çocukların mutluluğunu beğenir?
konuştum. Seda Hanım zaten benimle küsülü gitti bir. İkinciye Turgay zaten benimle e, bir araya e, özür dilettirmesini bile bilemedi. Şimdi oraya çıkmış diyor ki şu sorun çıktı, bu sorun çıktı. Sorun bizden çıkmadı. Sorun yanındakinden de çıktı. Bunu hiç bilmiyor. Tek taraflı konuşuyorsun oğlum. Bugün mutlu günün olabilir ama bugünden sonra senin asla bir mutlu günün olmayacak. Bunu bilesin.
Özür dilemesi gerekirse sensin. O da benim anama borcum.
Seda Hanım bir şey söyleyeceğim. Anasına ben bir terbiyesizlik yapmadım. Bir saygısızlık yapmadım.
Öyle bir yaptın ki.
Annesine aksine geldim. Telefonu açmış görüntülü bizim e, ağza alınmayacak küfürler ederek annesine konuşuyordu, üstüne geldim.
Hani sen Türkmence benim dilimi düşünmüyordun, anlamıyordun.
Sade annesine dedim ki
Ne oldu?
bravo bravo dedim, dünür dedim, bravo dünür dedim.
Ha. Yalan söyleme.
Güzel kız, kes sesini. Güzel kız yetiştirmişsin dedim. Dediğim bu oldu. Ben komşularım vardı, ekmek yapıyordum, peşime geldi.
Gelsin ya.
Annesi telefonda bana savratıyor, kendisi yanında. Komşularımın yanında beni utanç durumuna düşürdü. Hak etmediğim şeyleri bana yaşattı son zamanında. Ben ona kapımı açtım, ben ona evladım dedim.
Benim ona iyi davranmamdan başka bir şey yaptığım olmadı. on iki yaşındaki kızımı göz ardı ederek on iki yaşındaki kızımla didişti. Yani çok söyleyecek şeylerim var da söylemek istemiyorum.
Aslında var ya bunlara ben size hizmet et... Aslında ben size hizmet etmeyecektim. Nişanlı hangi gelin nikahdan önce size hizmet etmişti? Ya nikah olmadan biz, ben sana ana demişim. Ben senin hizmetini yapmışım. Nikahtan geçen gelinlerine hizmet ettiremiyorlar. Tamam mı?
Hepiniz de aynısınız. Birbirinize bakarak örnek alıyorsunuz. Bir, ikincisi diyeceğim, hepiniz de büyüklere karşı saygısızsınız. Başkalarını konu etme, başkası beni ilgilendirmiyor. Sen benim e, içime geldin ise, benimle yaşamaya geldin ise bazı kurallara uymak zorundaysın. Defalarca seni uyardım, defalarca uyardım. Kızım sıkıntın, sorunun varsa gel benimle iki ikiye konuşak ama başka yapma dedim. Ama sen başkalarının yanında hep yaptın, tek kolunca boynuma sarılıyordun. Sen bu yapmacık mıydı bu yaptıkların senin?
Sen benim anama analık hukukunu öğretiyordun ya.
Demek ki sen...
Sen önce kendi kızını terbiye verseydin, tamam mı?
Ya ben bu tartışmaları istemiyorum ki.
Seni anası çok güzel terbiye etmiş.
Tamam hanım, tamam hanım. Ya iki güzel söz istedim ya. Bak burada Tuğra'nın gözleri doldu, kıyamam.
Ben istemiyorum. Sen... O timsah göze. Seda Hanım, ben niye gelmedim oraya? Ben gelirsem zaten doktor bana dedi ki stresten uzak durma.
Niye gelmedin?
Stresten uzak durman lazım dedi. Ben rahatsızlandım. Benim vücutlarım hep komple kötü oldu. Ben o yüzden ben bu kadından daha yüz yüze gelmek istemiyorum.
Ben de ölüyorum senin yüzünü görecek.
Oğlun evleniyor, evleniyor
Ben de
Onun
bugün ya.
ölüyorum, bayılıyorum.
gel evlensin. Maalesef, maalesef ki oğlum belki bugün mutlu olabilir ama bugünden sonra oğlum diyecek bir şey koymadı bana oğlum.
Ama bak buradaki seyircilerimizi, arkadaşlarımı sen de tanıyorsun. Hepsi şu an çok üzüldüler tamam hanım. Turgay bunları hak etmiyor. Nergis de ne yaptı? Bunlar halledilmeyecek şeyler değil. Sen çok akıllı bir kadınsın ya. Bu işi halledersin sen tamam hanım.
Ben ben hak etmedim, bana özür di. Seda Hanım, ben de hak etmedim benim oğluma dedim. Senin elinden tutmayla orada oturtturmayla dedim, hiç çözülmüyor dedim, sana üzülüyorum dedim, orada dedim yetim çocuklar gibi senin annen baban olduğunu hatırlatırım dedim. Ama dedim oraya gitti gideli yaptığı şeyin hatasının farkına hala varmadı. Hala benden özür dilettiremedin dedim.
Ben niye özür dileyeceğim?
Gözlüyor ki her şeyi annem o yapsın, annem şeysin, o yapsın, annem özür dilesin.
Sen önce benim anamdan özür dile, ondan sonra. Benim anam da senin ha, o hakaretlerini hak etmedi, tamam mı? Benim anam sana bir laf bile söylemedi, tamam mı? Benim anamın anaya hakkın yok. Benim anama bağırmaya hakkın yok.
Seda Hanım şimdi anneciğim oldu. Düne kadar annesiyle kendi konuşmuyordu. Ben barıştırdım.
Sana ne? Senin çocukların sana çok da terbiyeli konuşuyor ya.
Şimdi anneciğim oldu. He?
Benim ağzımı açtırma. Ben kimseden özür dilemiyorum.
Ortada belli benim çocuklarımın terbiyesi. Daha ortada hmm. yanındakinden belli. Kimseye bir e, saygısızlığı olmamıştır. Kusura bakma. Sen de ortada bellisin. Kimi saygılı yetiştirip yetiştirmediği görünüyor.
Benim an anama dil değdiremezsin. Değdirtmem de, tamam mı?
Kimse annesine laf söyletmez canım.
Beni ezdin. Ben anamı sana ezdirtmem.
Annen kim, sen kimsin lan?
Ya kimse kimsenin annesine laf söylemesin.
Senin iyi bir annen olsa önce sana der ki kızım kayınvalidenle iyi geçin, saygısızlık yapma derdi.
Ya konuşma benim anam hakkında konuşma. Konuşma. Sen nereden biliyorsun benim anam bana ne öğrettiklerini?
Kes sesini.
Sen nereden biliyorsun? Sen nereden biliyorsun benim anam neler söylediklerini?
Yaptığını ben biliyorum, görüyorsun her zaman bizi
Bana ne biliyorsun?
çekiştiriyorsun.
Konuşma. Benim anama dil değdirtme. Ben sana anama ezdirtmem. Konuşturtmam, tamam mı?
Seda Hanım çıkıyor üst kata, aşağı inmiyor, hep bizi konuşuyor, hep bizi konuşuyor telefonlarda.
Ha.
Konuşuyor ya.
Yalan söyleme. Yalan söyleme. Bari yalan söyleme. Yaşına başına bak.
He, yalan söylüyorum he.
Yalan söyleme.
Her seferinde üstüne geliyorum o telefonların, bir şey demedim, en sonunda da yakaladım ya.
Hani sen bizim dilimizden anlamıyordun? Ne yalan söylüyorsun? Konuşmuyorsun bile benim anamla.
Sen konuşuyorsun, az kaldı az kaldı kızım.
Anan dilini anlamıyorum. Anan
He, sen Türkçe konuşuyordun, az kaldı az kaldı.
Tamam.
Geçiştirdim.
Tamam hanımcığım.
He, az kaldı derken işte oğlumun nikahına az kaldın.
Tamam hanım.
Ben kesinlikle, ben Seda Hanım kesinlikle bu, belki oğlum onu karı olarak, eş olarak kabul edebilir ama ben onu asla gelin olarak kabul etmiyorum.